Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Kimyasal türler arası etkileşimlerin artık son dersindeyiz ve tarihe gömeceğiz. Ne yapacağız? Fiziksel değişimin, kimyasal değişimin ne olduğunu ve bunlara örneklerin neler çıkacağını, karşımıza neler çıkabileceğini anlatacağız. Mantığıyla anlamak istiyorsan bende kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Fiziksel değişim nedir? Bak bu, bu başlığı aslında ta ortaokuldan beri biliyorsun. Genel anlamda da hakimsindir diye düşünüyorum. Ama bir kez daha üzerinden geçeceğiz. Fiziksel değişim maddenin kimlik özelliği, yani kimyasal özelliği değişmeden dedim durdum. Peki kimyasal özelliği nasıl değiş? Eğer bir madde bir kimyasal olaya karışıyorsa bil ki orada o maddenin elektron yapısı ya da molekül yapısı değişiyor demektir arkadaşım. İşte kimyasal değişim olması için bunlar şart. Bunlar değişmiyorsa elektron yapısının değişmeden veya molekül yapısının değişmediği olaylara biz fiziksel değişim diyoruz. Ne değişiyormuş peki? Şekil, miktar, fiziksel hal gibi özelliklerin değişimi fiziksel değişime girer. Fiziksel değişimlerde moleküller arası, bak fiziksel değişim. Hangi bağlar kopacak? Fiziksel bağlar. Hocam fiziksel bağlar nelerdi? Moleküller arası bağlar değil mi? Atomları bir arada tutan kuvvet neydi bu? Ee, kimyasal bağlardı, güçlü etkileşimlerdi. Biz fiziksel değişimden bahsettiğimize göre fiziksel bağlar kopacak. Bunlar da hangileriydi hatırla? Hidrojen bağı, dipol dipol, iyon dipol, London kuvvetleri gibi etkileşimlerde fiziksel bağlar. Fiziksel değişimlerdeki enerji değişimi genelde kırk kilojül bölü molden düşüktür. Çünkü fiziksel değişimi böyle tanımlamıştık seninle ve hatırla. Güçlü etkileşim ve zayıf etkileşim. Zayıf etkileşimde fiziksel etkileşim olarak ifade etmiştik. kırk kilojülden küçükse fiziksel, büyükse kimyasal demiştik. Örneğin hemen örnekler bak. bir. Hal değişimleri, erime, kaynama, donma, yoğuşma, süblimleşme gibi olaylar, bunlara biz hal değişimleri diyoruz, fiziksel değişimlerdir. Bu olaylar sırasında maddenin, maddeyi oluşturan tanecikler arasında, moleküller arasındaki bağlar kopar. Mesela suyu buharlaştırdığın zaman hidrojen ve oksijene dönüşmez. H iki O buharına dönüşür. Ne yaptın? Bu suyun içerisindeki H iki O moleküllerini birbirinden ayırdın. Daha küçük parçalara ayrılma, parçalanma, kırılma, yırtılma, öğütme gibi kağıdın yırtılması, camın kırılması, buğdaydan un eldesi mesela. Ne yapıyorsun? Öğütüyorsun. Üzümden üzüm suyu eldesi. Ne yapıyorsun? Sıkıyorsun. Zeytinden zeytinyağı eldesi. Bunların hepsi fiziksel değişime girer. Çünkü sadece yapıda değişim var. Bir kimyasal tepkime söz konusu değil. Elektriğin metaller ve alaşımlar tarafından iletilmesi, işte bakır çubuğun elektriği iletmesi fizikseldir. Ya da altın çubuğun ya da bir alaşımın, çeliğin elektriği iletmesi fiziksel değişim sınıfına girer. Tuzun, şekerin, alkolün, oksijen gazının, azot gazının gibi gazların suda çözülmesi fiziksel değişim. Çünkü bunlar çözündüğünde bir değişim, yani bir kimyasal reaksiyon vererek çözülmez. İyi de hocam, Çözünmelerin hepsi fiziksel değil mi? Çözünme sırasında kimyasal değişim mi gerçekleşiyor? Evet, değiştiği olanlar var. Mesela karbondioksit gazı suda çözündüğünde karbonik aside dönüşür. Orada bir kimyasal tepkime, molekül yapısı değişir. Olay kimyasaldır. Ama işte senin karşına çıkacak özellikle tuz, N A C L'nin, şekerin, C altı H on iki O altı, alkol C iki H beş O H, oksijen gazı, azot gazı, bunların suda çözünmesi fiziksel değişime girer. Peki kimyasal değişim nedir? Aslında biraz önce tanımladık. Bir kez daha söyleyelim burada. Kimyasal değişimde de olay esnasında kimyasal bir tepkime gerçekleşmesi lazım. Yani kimlik özellik değişmesi lazım. Elektron yapısı ya da molekül yapısının değişmesi lazım kimyasal değişimde. Peki bunlar neler? Bütün kimyasal tepkimeler maddenin kimyasal özelliği değişir. Kimyasal tepkimelerde iyonik bağ veya kovalent bağlar kopar veya oluşur. Kimyasal değişimlerdeki enerji değişimi genelde kırk kilojül bölü molden büyük olduğunu söylemiştik. Örnek. Mesela yanma tepkimelerin alayı kimyasal tepkimeye örnektir. Yanma tepkimelerin alayı. İşte yanma dediğimiz ne? Oksijenle tepkime değil mi? Mesela metan gazının yanması. Değil mi? İşte evde yapıyorsun bunu. Mesela demirin oksitlenmesi, paslanması. Bunlar da yanmadır. Yavaş yanma sınıfına girer. Ee, gibi solunum gibi mesela değil mi? Solunum biyolojide görüyoruz. Solunum gibi özel, e, olaylar kimyasal olaylardır. Sütten yoğurt, üzüm suyundan sirke eldesi gibi bakteri içeren kimyasal olaylardır. Bak mayalanma varsa işin içinde. Sütten yoğurt eldesi bir mayalanma sürecidir. İşte üzümden, üzüm suyundan sirke eldesi, üzüm suyundan şarap eldesi, bunlar bir mayalanma sürecidir, kimyasaldır. Parçalanma söz konusu orada değil mi? Ee, etil alkol fermentasyonu diyorsun mesela orada. Fermentasyon reaksiyonu gerçekleşiyor. Şeker molekül yapısı değişiyor. C iki H beş O H'a dönüşüyor. Olay tamamen kimyasal. Yaprağın sararması, etin kokuşması, işin içinden yine ne var? Bakteri var, çürüme var. Peynirin küflenmesi, meyvenin çürümesi gibi olaylar yine kimyasal değişimdir. Ha bak çözünmede burada örnek. Karbondioksit gazını suda çözersen ne oluyor biliyor musun? Artı H iki O dediğin zaman buradan iki tane H artı artı karbonat eksi iki şeklinde iyonlarını ayrışıyor. Ne oldu? Bak yapı karbon C O iki idi, C O üç eksi ikiye dönüştü. Yapı tamamen değiştiği için, molekül yapısı değiştiği için bu vatandaşların ve buna benzer asit oksitler diyoruz biz bunlara. Bunlar kimyasal. Kimyasal tepkimeleri ve elektroliz tepkimeleri de yine kimyasal tepkime sınıfına girmektedir sevgili arkadaşım. Hemen örneğimize geçiyoruz. Birinci örneğimiz ne demiş? Yukarıda verilen değişimlerden hangileri kimyasal değişimdir? Yüksek fırınlarda demirin kor haline getirilip gelmesi. Hmm. Yüksek fırın ne? Yüksek fırın yüksek sıcaklıkta üç bin beş bin derecedeki sıcaklıklardan bahsediyoruz. Demir kızarıyor.
Var mı kimyasal bir reaksiyon? Yok. Sadece orada şey değişimi, yani hal değiştirmeye yaklaştı. Demirin kızarması. Demirin yapısında hiçbir değişme yok. Olay fizikseldir. Kabartma tozu limon ve undan hamur eldesi. İşin içinde şey varsa, mayalanma varsa kabartma tozu zaten dediğin şey e, ısıya karşı dayanıksızdır, reaksiyona girer ve molekül yapısı değişir. Kabarmasının temel sebebi budur. Olay kimyasaldır. N H üç molekülünün analizi, analiz tepkime sonucunda N iki ve H iki. Bak N H üçte neye dönüştürdün? N iki ve H ikiye. N H üç sıvısının buharlaşması dese olay fiziksel. Ama bu, pardon olay kimyasal ama bu, affedersin tekrarlıyorum. N H üç sıvısından N H üç sıvısından N H üç gazına dönüşüm dese olay fiziksel. Ama bu kimyasaldır arkadaşım. Bana neyi soruyor? Kimyasalları sorduğu için cevabımız B şıkkı, yani iki ve üçtür. Hemen altındaki örneğimiz. Yukarıdaki değişimlerden hangileri ısı alarak gerçekleşen fiziksel? Birinciye baktım. Kalsiyum karbonat molekül yapısı değişti. Olay kimyasal bir kere. Isı alarak gerçekleşiyor ama bana fiziksel diyor. Kimyasal olduğu için bu olmadı. Katıdan sıvıya hal değişimi fiziksel ve ısı alarak gerçekleşti olur. Bu da kimyasal bir değişim çünkü H iki C L iki molekülünden bambaşka bir molekül elde ettim. Bu da kimyasal değişimdir. Bana neyi soruyor? Ee, şu kimyasal, şu fiziksel, şu kimyasal, fizikseli sorduğu için cevabımız yalnız ikidir diyoruz ve dersimizi bitiriyoruz. Aslında kimyasal türler arası etkileşimleri tarihe gömüyoruz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.